Gündemin 6. maddesiyle devam ediyoruz. Buyurun. Çok özür dilerim. Gündemin 5. maddesiyle devam ediyoruz. Buyurun.
Muğla İli Bodrum İlçesi, Turgutreis, Bahçelievler, Akyarlar, Karabağ, Akçaalan, Peksimet, İslamhaneleri ve Dereköy mahallelerini kapsayan 1/1000 ölçekli revizyon ve ilave uygulama imar planı değişikliğine askı süresi içerisinde belediyemize iletilen itiraz dilekçelerine ilişkin alınan 30.10.2025 tarih 2025'e 14 sayılı komisyon raporunun görüşülmesi.
Evet, komisyon raporunu okumak üzere meclis üyemiz Ali Bey'e söz veriyorum. Buyurun.
Sayın Başkan, kıymetli meclis, belediyemizce hazırlanan ve belediye meclisimizin 09.04.2025 tarih ve 2025 Taksim 38 sayılı kararı ile uygun bulunarak Muğla Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nin 10.07.2025 tarih ve 221 sayılı kararı ile değiştirilerek onaylanan Muğla İli Bodrum İlçesi, Turgutreis, Bahçelievler, Akyarlar, Karabağ, Akçaalan, Peksimet, İslamhaneleri ve Dereköy mahallelerini kapsayan 1/1000 ölçekli revizyon ve ilave uygulama imar planı değişikliği 19.08.2025 18.09.2025 tarihleri arasında askı ilanına çıkartılmış olup ilan süresi içinde 84 adet itiraz dilekçesi iletilmiştir. Muğla İli Bodrum İlçesi, Turgutreis, Bahçelievler, Akyarlar, Karabağ, Akçaalan, Peksimet, İslamhaneleri ve Dereköy mahallelerini kapsayan 1/1000 ölçekli revizyon ve ilave uygulama imar planı değişikliği askı ilan süresi içerisinde iletilen itiraz dilekçelerinin incelenmesi devam ettiğinden ek süre istenmesi komisyonumuzca oy birliği ile uygun bulunmuştur. Belediye meclisimizin takdirlerine saygıyla sunulur.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunarım. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet. Bölgemiz Turgutreis, Bahçelievler, Akyarlar, Karabağ, Akçaalan, Peksimet, İslamhanesi, Dereköy mahallelerini etkileyen bir plandan bahsetmişken de birkaç gündür sosyal medyada gerek meclis üyelerimiz, gerek vatandaşlarımız, gerek bizim özellikle bu sarı site dediğiniz sitelerde görmüş olduğunuz ilanlardan size bahsetmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, İslamhanesi'nde bir alan burası ve zeytinlik vasfında bir alan. Maalesef ki şu anda o sarı sitelerde yola cepheli, imar yolu bulunan arsa niteliğinde diye kooperatif hissesi adı altında pazarlanmakta. Vatandaşlarımıza daha önce meclis kürsüsünden uyarıda bulunmuştum. Burası zeytinlik lejantında ve zeytinlikten çıkması mümkün değil. Burası bir arsa değil, bir tarla vasfında olan yerdir. Lütfen bir yatırım yapmayı düşünüyorsanız, öncelikle ev alacaksanız gelin belediyemize bir kaçak yapı ile ilgili şerhi var mı, üzerinde bir mühür var mı, herhangi bir yasak durum var mı bunu sorun. Biz bu hizmeti sizlere ücretsiz veriyoruz.
Eğer bir arsa alacaksınız, gelin yine belediyemize, imar sınırları içerisinde mi, imar durum belgesi alması herhangi bir sakınca var mı, mevcut planı yürürlükte mi ya da askıda mı? Bu bilgiler alın. Bakın İslamhanesi'nde önde ticari alanların arkasında bulunan zeytinlik alanda kooperatifçilik adı altında 250'şer ve 400'er metrekare alanları şu anda vatandaşlara belli bir bedel karşılığında pazarlıklarını tespit ettik. Özellikle meclis kürsüsünden bunu duyurmak istiyorum sizlere. Burasına imar gelme şansı yoktur. Bu özelde konuşmak istemem ancak zeytinlik ibaresi olunan bir yerin zeytinlik vasfından çıkması mümkün değildir. Ve vatandaşlarımızın bu konuda mağdur olmaması için özellikle belediyemize, Ortakent'e, İmar ve Şehircilik Müdürlüğümüze gerek planlama kısmındaki arkadaşlarımıza imar durumu ile ilgili bilgi almalarını, gerek yapı kontrol birimindeki arkadaşlara da yapacakları yatırımda ya da alacakları herhangi bir gayrimenkulde bir şerh var mı, bir kaçak var mı, bir mühür var mı, bunun bilgisini almasını ve ona göre yatırım yapmasını, ona göre adım atmasını ivedilikle ya da samimiyetle rica ediyorum. Hiçbir vatandaşımızın mağdur olmasını istemiyoruz. O yüzden biz belediye olarak sizleri doğru ve nitelikli bilgilendirmekle mükellefiz. Bu şekilde kooperatifçilik adı altında zeytinliklerin ve tarım alanlarının imara açılması asla söz konusu olmayacaktır. Kandırılmanıza lütfen müsaade etmeyin. Teşekkür ederim. Gündemin 6.